Herkese merhaba ShiftDelete izleyenleri. Başlık ve yanımdaki üründen de anlayacağınız üzere bugün bir tablet inceleyeceğiz. Ama büyüklüğü ve içerisindeki yetenekleriyle beni mutlu eden bir tablet diyebilirim. Samsung Galaxy Tab S7 FE'den bahsediyorum. Bu FE serisini seviyorum. Böyle genç, dinamik, güzel renklerle karşımıza çıkıyorlar ki bu tabletin de tasarımsal olarak konuşacağımız zaman çokça söyleyeceğim gibi tasarımı, büyüklüğü, her detayı benim hoşuma gidiyor. Bugün sizlerle beraber bu tablet hakkında konuşacak ve bu videodan çıktıktan sonra birçok özelliği biliyor olacaksınız. İlk olarak bu tablet kime ait? Bu konuyla başlamak istiyorum. Ardından da tasarıma geçeceğiz. Şimdi kime ait sorusunu şöyle cevaplandırabiliriz. Yani uygun fiyatlı bir tablet mi arıyoruz? Yüksek performans verecek bir tablet mi arıyoruz? Yoksa bütçem var ama çok da zorlamayalım, orta yollu bir tablet mi arıyorsunuz sorusunun cevabı tam da bu oluyor. Yani fiyat performans ürünü olarak karşımıza çıkıyor. Bir kere beni 12 inç büyüklüğündeki ekranı alıyor. Yani o kadar güzel bir ekranı var ki o büyüklüğün içerisinde Netflix izleyebilirsiniz, YouTube'da takılabilirsiniz, not alabilirsiniz. Büyük ekranı ile beraber de ileride de bahsedeceğim üzere eğitimle alakalı tablet alacaklar da mutlu oluyor. Eğitimle alakalı diyorum çünkü büyük ekranı ikiye bölebiliyor. Sol tarafta kalemle beraber not alabiliyor. Sağ tarafta dersinizi dinleyebiliyorsunuz ya da tamamen bir videoyu büyük ekranda izleyebiliyorsunuz. Bu arada kalem demişken şunu da söyleyeyim, kutudan S Pen'de çıkıyor. Yani tableti aldığınız zaman herhangi bir şekilde başka bir kalem almıyorsunuz. Şimdi şöyle bir elime alayım. Tasarım hakkında konuşmaya başlayalım. Sert bir tasarım yapısı var. Yani bu kenarlarda herhangi bir şekilde oval bir yapı yok. Ayrıca karşıdan baktığınız zaman çentiksiz bu hafif kalın çerçeveli ekran benim hoşuma gitti. İşin açıkçası büyük bir ekran. Yani şöyle benim elim de büyüktür. Görmüş olduğunuz gibi bayağı büyük. 12.4 inç büyüklüğündeki bir ekrandan bahsediyorum. Arka tarafa baktığımız zaman burada kamera ve ikinci kameraymış gibi duran mikrofonu görebiliyoruz. Burada seste kiminle çalışıldığını görebiliyoruz. AKG ile beraber çalışılmış ve burada da anten çizgilerini görebiliyoruz. Arka tarafı da bayağı şık. Bu rengini de bayağı sevdiğimi söylemem gerekiyor. Sağ tarafa baktığımız zaman burada bir adet daha mikrofon görebiliyoruz. Üst tarafa baktığımız zaman da sesi açma kapatma tuşu ve güç tuşunu görebilmek mümkünken üst tarafta bir mikrofon daha, hoparlör, alt tarafta Type-C girişi ve hoparlörü tekrar görebiliyoruz. Şimdi ben bu tableti nazikçe aldığım yere koyuyorum. Şu notu da söyleyeyim. 3 mikrofon olması sesin iyi alınmasını sağlıyor. Bu da toplantıda ya da derste sesin karşı tarafa daha iyi gideceğini bizlere belirtiyor. Yani sizler bir toplantı yaptığınızda ya da diyelim ki sesin karşı tarafa iyi gitmesi gerektiği yerlerde 3 tane mikrofon sesinizi alıyor ve en iyi performansı sizlere sağlıyor. Şimdi tableti yerleştirdiğime göre biraz daha tasarımı anlatmaya devam edebilirim. Ağırlık konusuna gelelim. Tablet bir tık ağır gelebilir ama zaten büyük bir tabletten bunu bekliyoruz. 608 gram ağırlığında ve kalınlık tarafına baktığımız zaman da 6.3 milim gibi ince bir kalınlıkla karşımıza çıkıyor. Zaten bu kadar büyük bir tabletin bir de kalın olması bildiğin böyle elinde hakikaten kil tabletle dolaşıyormuşsun gibi hissederdin. Bundan dolayı inceliğinin kullanım sırasında da bayağı bir rahatlık verdiğini söylemem gerekiyor. Şimdi siz ekranı görüyorsunuz. Hep ekranı övdüm. Biraz anlatmaya başlayabilirim. Karşınızda 12.4 inç büyüklüğünde TFT bir ekran bulunuyor. Bu ekran 1600'e 2560 piksel çözünürlüğüyle karşımıza çıkıyor. %84'lük bir ekran kasa oranı varken 243 ppi gibi bir değer bizleri karşılıyor. Şimdi tabletlerde ekranları genelde beğenmem. Zor beğenen birisiyim. Bu tam fiyat performans ekranı olmuş. Yani çok iyi bir ekran demek biraz iddialı olurdu ama kötü bir ekran dersem de ya da sevmediğim bir ekran dersem de bu tablete haksızlık yaparım. Onu söylemem gerekiyor. Samsung burada orta yolu bulmuş. Özellikle tableti kullanırken bu büyüklük bizlere çok iyi bir şekilde yansıtılmış ki burada bir çentik olmamasından ya da herhangi bir şekilde tuş olmamasından yana görebiliyorsunuz. Ayrıca Çağrı, yani kameranın arkasındaki arkadaşımla beraber şunu da konuştuk. Tepki hızları çok iyi. Yani tablet siz onu kullanırken gecikmiyor. Sizinle beraber aynı hıza çıkabiliyor. Dokunduğunuz zaman işte hani bazı gıcık ekranlar vardır ya, böyle dokunursun dokunursun senin çok geç anlar, böyle tepkisi kötü olur. Bu tabletin ekran tepkimesi gerçekten güzel ve bu tableti kullanırken herhangi bir şekilde işte yavaşlık, bir dert çekmiyorsunuz. Tabii ki bunun işlemciyle de alakası var ama ekranın buradaki işte dokunma hassasiyeti gibi değerler kötü olsaydı bu da bizi üzerdi. Yani galeriye basıyorsun gelmiyor, bir daha sert basıyorsun gibi dertlerle uğraşmıyorsunuz. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ki detaylarda da zaten göreceksiniz. Tabii ki bu işin sırrı sadece ekranda bitmiyor. İşlemci tarafında konuşmamız gerekiyor. İşlemci bu tablet için şu anda yeterli gibi duruyor. Tabii ki uzun bir kullanıp bakmak gerekiyor ama ben bu tableti neredeyse Samsung alalı bir aya yakın oluyor ve arada sırada kullandım. Gerçekten de şu an yeter. Yani beni mutlu eder diye düşündüm. Teknik tarafta bu tablete güç veren birimin Snapdragon 750G işlemcisi olduğunu görebiliyoruz. Bu işlemci 8 nanometre mimariyle bizleri karşılarken grafik birimi tarafında Adreno 619'u görebilmek mümkün. Tabletin işlemci ve grafik birimi tarafındaki detayı böyleydi. Dediğim gibi bu grafik biraz yeterli gibi duruyor ki ben zaten konuşurken siz hem işte oyun oynama görüntülerini hem arayüzde dolaşma görüntülerini göreceksiniz. Bence bana da hak vereceksiniz. Yani çok hızlı bir şekilde tepki verebiliyor. Tabii ben tersten biraz daha zorlanıyorum ama direkt menülere falan girdiğinizde vallahi bayağı yapıyorum ha. Hızlı bir şekilde çatır çutur bak, hiç dert edinmeden geliyor. Yani o pencere arasındaki geçişin de gayet tatlı olduğunu söyleyebilirim ki hani bu seviyedeki tabletlerde önemli. Şimdi eğer fiyatı da merak ederseniz açıklama kısmına bakabilirsiniz. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Şimdi arka taraftaki kamera tarafına geçmek istiyorum. Kamera tarafına baktığımız zaman burada bizleri bir tane kamera karşılıyor demiştim. 8 megapiksel çözünürlüğünde Full HD videolar çekebilen bir kamera var. 5 megapiksel çözünürlüğünde de bir ön kamerayla karşılaşıyoruz ki burada tablette bizi çok da etkilemiyor kamera ama ön kameranın Full HD çözünürlükte olması beni mutlu eden detaylar arasında, bunu da sizlere söylemiş olayım. Ve şöyle bir detaya da gelmek istiyorum. Bağlantı ve diğer taraflara geçmeden önce tabletin bu zamana kadarki anlattığım özelliklerinin yanında bir ekstra özellik var mı? Yani işlemci hızlı olabilir, işte ekran iyi olabilir ya da işte buradaki kamera güzel olabilir ama bunu yazılımsal olarak da desteklemek gerekiyor. İsterseniz bir klavye ile destekleyebiliyorsunuz. İsterseniz bir kalemle destekleyebiliyorsunuz.
Bunlar tamamen size kalmış detaylar ama içerisindeki yazılımsal özellikler sayesinde işte bir şeyler yaparken not almak gibi yazılımsal özelliklerle de bu tableti kullanırken o büyük ekranın nimetinden faydalanabiliyorsunuz. Yani sadece işte büyük ekranda bir şeyler izleyebilmek, sadece büyük ekranda işte mağazada dolaşabilmek, alışveriş yapabilmek gibi şeylerin yanı sıra hani ne yaparsınız tabletle? Eğitim için kullanırsınız, not alırsınız ya da farklı detaylara bakarsınız. Bu gibi detayları da Samsung unutmamış. Bunu da bilgisini şimdiden vermiş olayım. Gelelim batarya tarafına. Tabletin içerisinde büyük bir batarya var. Tabletin batarya tarafına baktığımız zaman 10.090 mAh büyüklüğünde bir batarya var ve bu batarya 45 Watt gücündeki uyumlu bir adaptörle beraber tableti daha hızlı bir şekilde şarj etmek mümkün oluyor. 10.000 mAh'den bahsediyorsunuz. Yani 1-2 değil, yani daha fazla bir telefon bataryasından bahsedebilirsiniz ki böyle bir tablette de zaten böyle bir büyüklük gerekiyordu. Batarya konusunda da bu sayılarla beraber bizi mutlu edebileceğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Burada Bluetooth 5.2 ve Wi-Fi 6 gibi güzel teknolojileri de görebilmek mümkün. Wi-Fi 6 ile beraber eğer modem ve altyapınızda destekliyorsa hızlı bir internet bağlantısı sizleri bekliyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu tableti bize Samsung göndermişti ve klavye ve kılıfla beraber birçok seçeneği bizlere sunmuştu. Kullanırken şunu fark ettim. Yani bir notebook alternatifi olarak bu tableti kullanabiliyorsunuz ve içerisindeki yazılım da bunu destekleyebiliyor. Mesela ekranı ikiye bölerek çok rahat bir şekilde iki tane uygulamayı aynı anda kullanabiliyorsunuz. Kalemle beraber, ki kalemi kutudan çıktığını da belirteyim sizlere. Çok rahat bir şekilde burada not alma işlemlerini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Özellikle kılıflar ve tabletin kendi sağlamış olduğu kolaylıkla beraber kalem otomatik bir şekilde mıknatıslı yüzeye yapıştığında şarj olabiliyor ve şu detaydan da bahsedeyim. Bu tabletin şarjı da 45 Watt'a kadar destekleyen bir adaptörle beraber çıkabiliyor. Yani bu tableti 45 Watt gücünde hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bu FE serisi beni çok heyecanlandırıyor demiştim hatırlıyorsanız videonun başında. İşte bu yüzden heyecanlandırıyor. Yani fiyat konusunda çok yükseğe çıkılmıyor. Tamam, hani bir ortalamaya geliyoruz ama bu fiyatla olmaz demiyoruz ama özellikler tarafında bizim için çoğu şey düşünülüyor. Yani ekran en iyisi yerine en ideali, özellikler en iyisi yerine en ideali konuluyor ve bizler genelde mutlu oluyoruz.
Ayrıca Samsung'un satış sonrası hizmetini de beğendiğimi belirteyim. Yani Türkiye'deyseniz ve Samsung'la alakalı tablette olumsuz bir durum olursa garanti kapsamında gerçekten geniş satış sonrası hizmet sizlere yardım ediyor. Son olarak şu detayı da vereceğim size tabletle alakalı. Ebeveyn denetimi ile alakalı bir video çekmiştik çocuk modunda. Burada Hakkı Alkan sizlere çocuk modunun ne kadar iyi olduğunu söylemişti. Eğer çocuklarınıza da tablet alacaksanız bu mod yine bu tablette bulunuyor. Merak ederseniz de gidip o videoyu izleyebilirsiniz.
Samsung'un bu tabletini sevdiğimi ve satın almak isterseniz de açıklamalar kısmına link koyacağımı şimdiden söylemem gerekiyor. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.